Evet, logaritma üç tabanında iki x eksi bir ikiye eşitmiş. Buna göre x değerini bize soruyor. Bakın buradaki taban buraya taban olarak geçiyordu. iki x eksi bir eşittir üçün karesi. iki x eksi bir dokuz. iki x buradan on ve x buradan ikiye böldüğümüzde bakın beş olarak elde ediyoruz. Logaritma dört tabanında x artı bir, logaritma iki tabanında üç eşit olduğuna göre x değerini soruyor. Bakın şurayı ikinin karesi şeklinde ifade ettiğimizde bu tarafı pay payda diye ayırdığımızda buradaki kuvvet paydaya gidiyordu. E bunun kuvveti de bir. Bu da paya gidiyordu değil mi? Yani bir bölü iki logaritma iki tabanında x artı bir oldu. Burası eşittir. Logaritma iki tabanında üç. Bu bir bölü iki de buraya kuvvet olarak gitti. Logaritma iki tabanında x artı bir üzeri bir bölü iki eşittir. Logaritma iki tabanında üç. Bakın tabanlar eşitse ve bu eşitlik sağlanıyorsa içerideki ifadeler de birbirine eşit olmalı. Yani x artı bir üzeri bir bölü iki üçe eşit olacak. Her tarafın ikinci dereceden kuvvetini aldığımda x artı bir buradan dokuza eşit ve x buradan sekize eşit olmuş olur. Ln x eksi ln iki bire eşitmiş. Buna göre x aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çıkarma işlemi ne oluyordu logaritmik fonksiyonlarda? Bölmeye dönüşüyordu. O zaman ben burayı ln x bölü iki şeklinde yazabilirim. Buradaki e tabanı buraya taban olarak geçer. X bölü iki eşittir e. Buradan da içler dışlar yaptığımızda x'i iki e olarak elde ediyoruz. Evet, burada da bir toplam ifadesi var. Logaritmik fonksiyonlarda toplamda çarpıma dönüşüyordu. O zaman buradaki ifadeyi logaritma on tabanında iki çarpı x şeklinde bakın ifade edebiliriz. Buradaki on tabanı buraya ne yapacak? Taban olarak geçecek. on üzeri birden burası on. Her tarafı ikiye böldüm. X ne oldu? beş. Evet, x'i soruyor bize. Bakın şuradaki dört tabanını ikinin karesi şeklinde yazsak. Burası pay payda diye ayrıldığında ne oluyordu? Buradaki kuvvet paydaya geliyordu. Yani burası bir bölü iki oluyor. Bu bir bölü ikiyi de burada x'in kuvveti olarak buraya göndereceğim. Yani logaritma iki tabanında x eksi logaritma iki tabanında x üzeri bir bölü iki. Yani burası ne oldu? Kök x olmuş oldu. Eşitmiş eksi ikiye. Şimdi tabanlar aynı. Çıkarma işlemi o zaman ne olacak? Bölmeye dönüşecek. Burayı x bölü kök x olarak yazdım. Buradaki ikiyi buraya gönderiyorum taban olarak. iki üzeri eksi iki. Bakın burada bir sadeleşme işlemi meydana geldi. Kök x kaldı. Kök x eşittir iki üzeri eksi iki de nedir? bir bölü dörttür. Her tarafın karesini aldığımızda x buradan bir bölü on altı olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Evet, bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sormuş. Bakın buradaki ikiyi öncelikle buraya taban olarak gönderdim. Burası x eksi bir küçüktür iki üzeri üç oldu. X eksi bir küçüktür ikinin küpü sekiz. Attım karşıya, x buradan dokuzdan küçük olmalı. Aynı zamanda biliyorum ki logaritmanın içerisindeki bu ifade her zaman pozitif olmalı. Yani x eksi birin sıfırdan büyük olması gerekiyor. X'in de birden büyük olması gerekiyor. Bakın dokuzdan küçük, birden nedir? Ee, büyüktür. Bu durumda bu eşitsizliği sağlayan kaç tane sayı var? Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani yedi tane. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. Bakın burada tabanlar eşitse logaritmanın içerisindeki bu ifadelerin de birbirine eşit olması gerekiyor. X artı dört eşittir iki x artı iki diyorum. Buradaki denklemi çözdüğümde x'in iki olması gerektiğini bulmuş oluyorum. Ln x kare eksi iki x eşittir ln iki x eksi dört denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen bakıyorum. Her iki tarafında tabanı zaten e. O zaman içerideki ifadeler birbirine eşit olmalı diyeceğiz. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bakın burası x eksi ikinin tam kare açılımı. Burada da bakın içeriği sıfıra eşitlediğimizde x'in iki olması gerektiğini elde etmiş olduk. Ama aynı zamanda bakın biliyorum ki logaritmanın içerisindeki ifadeler her zaman pozitif olmalıydı. Buradaki iki değerini bakın herhangi birinde içeride yerine yazdığımızda iki çarpı iki eksi dörtten bakın içeriği sıfır yaptığını görüyorum. Dolayısıyla çözüm kümesine dahil edemeyeceğiz bu kökümüzü. Çözüm kümemiz ne olacak? Boş küme olacak. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın toplam ifadesi ne oluyordu? Çarpıma dönüşüyordu. Logaritma üç tabanında x artı iki bölü üç çarpı üç bölü x eksi iki yazdık. Burayı eşittir. Logaritma üç tabanında iki. Şimdi bakın burada üçler sadeleşti. E burada tabanlar birbirine eşit ve eşitlik olduğu için logaritmanın içlerinde yazan ifadelerin de birbirine eşit olması gerekiyor. Burada ne kaldı? X artı iki bölü x eksi iki eşittir iki. İçler dışlar x artı iki eşittir iki x eksi dört. X buradan bakın ne oldu? altı oldu. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın toplam çarpıma dönüşüyordu. Logaritmada logaritma iki tabanında x eksi bir çarpı x artı bir oldu. Burası eşittir. Logaritma iki tabanında on beş. Tabanlar eşitse bakın içeride yazan ifadelerde ne olacak? Birbirine eşit olacak. Burayı çarptığımızda x kare eksi bir eşittir on beş. X kare buradan on altı. Neyin karesi on altı artı eksi dördün karesi on altı. Yalnız logaritmanın tanımı gereğince bakın içerideki ifadelerimin ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Bakın eksi dört yazdığımızda her iki tarafta da logaritmanın içerisini sıfırdan küçük olmasına sebep olduğu için çözüm kümesine sadece dört elemanını alabileceğiz.
Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. Bakın buradaki üç tabanını her iki tarafa taban olarak ne yapıyorum? Gönderiyorum. üç üzeri bir küçük eşittir x artı iki küçüktür üç üzeri üç oldu burası. üç küçük eşittir x artı iki küçüktür üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Her iki taraftan bakın iki çıkarttığımda bir küçük eşittir x küçüktür ne oldu? yirmi beş oldu. Yani x'in alabileceği değerler bir, iki, üç nereye kadar? yirmi dörde kadar. Kaç tane sayı var peki bu arada? yirmi dört tane. Eşitsizliğin çözüm kümesini soruyor. Bakın öncelikle tabanları eşitleyeceğim. Yani her iki tabanı da iki yapacağım. bir bölü iki ifadesini iki üzeri eksi bir diye yazdım. Buradaki kuvvet buraya bakın katsayı olarak geçer. Buradaki katsayı da içerideki ifadeye kuvvet olarak ne yapar? Geçer. Şimdi her iki tarafta da bakın iki tabanı meydana geldi ve toplam çarpıma dönüştüğü için yazıyorum. Logaritma iki tabanında üç x artı dört çarpı x artı bir üzeri eksi bir, kuvvetteki eksi birden dolayı ne oldu o ifade paydaya geçti. Büyük eşittir bir. Buradaki bakın taban buraya taban olarak geçti. üç x artı dört bölü x artı bir büyük eşittir iki üzeri birden iki oldu. Şimdi bu eşitsizliği çözelim. Her tarafı x artı bir ile çarpıyorum. Bunlar sadeleşti. üç x artı dört büyük eşittir iki x artı iki. Burada da bakın x büyük eşittir eksi iki ifadesi karşıma çıktı. Yine logaritmanın tanımı gereğince bakın içeride yazan ifadelerin sıfırdan ne olması gerekiyordu? Büyük olması gerekiyordu. Yani bakın buraya bakacak olursak x artı bir sıfırdan büyük olmalıysa x eksi birden büyük olmalı diyeceğiz. Buraya baktığımızda üç x artı dört sıfırdan büyük olmalıysa x eksi dört bölü üçten büyük olmalı. Yani buradaki üç tane eşitsizliğin ortak çözümünü alacağız. Bakın sayı doğrusunu çizin. En sol tarafta eksi iki. Sonra ne var? Eksi dört bölü üç. Daha sonra da ne var? Eksi bir. Yani her eşitsizlik de bulduğumuz değerden büyük olmasını istiyor. Bakın üçüne de dahil olan ortak aralık neresi? Eksi birden büyük olduğu kısım. Yani cevabımız C şıkkı. Denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi verilen ifadede her tarafın bakın logaritmasını alıyorum. on tabanında logaritmasını alacağım. Logaritmasını aldığım anda bakın şuradaki kuvvet başa çarpan olarak geçecek. Buradaki kuvvet de yine başa çarpan olarak geçecek. Yani logaritma iki x kare artı x çarpı logaritma ne oldu? beş eşittir. Bakın başa geçti çarpan olarak logaritma x kare eksi x artı üç oldu burası. Logaritma beşler sadeleşti. Logaritma iki x kare artı x eşittir logaritma x kare eksi x artı üç ifadesi kaldı. Yine bakın burada on tabanı her iki tarafta da tabanlar eşitse içleri de birbirine eşit olmalı ki bu eşitlik sağlansın diyeceğiz. Eşitleyelim.
Bakın her ifadeyi eşitliğin sol tarafına gönderiyorum. Şimdi verilen ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. Burada ne oldu? X artı üç çarpı x eksi bir. Bakın bu çarpımın sonucu sıfır ise ya burası sıfır ya burası sıfır. Bu durumda x eksi üç ve ne çıkacak? Artı bir. Şimdi eksi üç ve biri logaritma e, içeren ifadelerin içine yazdığımda herhangi bir negatiflik durumu oluşmadığı için, her durumda pozitif olduğu için çözüm kümesine ne yapıyorum? İki elemanı da dahil edebiliyorum. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı. Evet, x'in alabileceği değerler çarpımı sorulmuş. Bakın burada işlem kolaylığı adına logaritma iki tabanında x'e a diyelim. Logaritma x tabanında iki ne olur o zaman? bir bölü a. Neden? Çünkü logaritma iki tabanında x bir bölü logaritma x tabanında ikiye eşit oluyordu. Şimdi o zaman e, bu haliyle bir yazıyorum. Eşittir dört. Bakın buradaki denklemi çözdüğümüzde a kare eksi beş eşittir dört a. Çarptım çıkardım, içler dışlar çarpımı yaptım. A kare eksi dört a eksi beş eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. A buradan bakın beş ya da ne oluyor? Eksi bir oluyor. Şimdi a değerini bulduk bu şekilde. Şimdi biz neye a demiştik? Logaritma iki tabanında x'e. beşe eşitliyorum. Bakın taban olarak karşıya geçiyor. iki üzeri beşten otuz iki değerini alıyor. Aynı şekilde bir de ne bulmuştuk? Eksi bire eşit bulmuştuk. Yine bakın taban olarak geçti. iki üzeri eksi birden bir bölü iki oldu. Yani x'in alabileceği değerler otuz iki ve bir bölü iki. Bunları çarptığımızda da bakın on altı olarak sonucu elde etmiş oluyoruz. Denklemin kökü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın öncelikle yirmi beşi beşin karesi olarak yazıyorum. Üstünde de x'inci kuvveti var. Çarpıldı bunlar. beş üzeri iki x eksi beş üzeri x çarpı beş diye parçaladım. Eksi altı eşittir sıfır. Şimdi bakın bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımda beş üzeri iki x beş x de beş üzeri x'in çarpımından geliyor. Buraya da eksi altı artı bir dedim. Bakın çarpanlarına ayrılmış hali şu şekilde oldu. Eşittir sıfır. O zaman bakın her iki tarafta sıfır olabilir diyeceğiz. beş üzeri x eşittir altı. Bakın şuradan beş üzeri x'in altıya eşit olduğunu buluyorum. Buradan sonra şunu yapacağım. Her iki tarafın beş tabanında logaritmasını alacağım. Aynı şekilde buranın da beş tabanında logaritmasını aldığımda buradaki kuvvet başa çarpan olarak geçecek katsayı olarak logaritma beş tabanında beş eşittir. Logaritma beş tabanında altı. Bakın burası da bire eşit. X çarpı bir logaritma beş tabanında altı. Yani x bakın bir kökünü elde ettik. Şimdi şuraya bakalım. beş üzeri x artı bir sıfıra eşitse beş üzeri x eksi bire eşit olur. Burada her tarafın logaritmasını alamıyorum. Çünkü bakın logaritmanın içerisi eksi olamazdı. O yüzden buradan bir kök yok. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı.
Evet, bir denklem verilmiş, x'i bize soruyor. Öncelikle ne yapacağız? Tabanları eşit hale getireceğiz. Bakın burası ikinin karesi, burası ikinin üçüncü kuvveti. Daha sonra bakın buradaki iki buraya bir bölü iki olarak, bu bir bölü iki de yukarıya bir bölü ikinci kuvvet olarak geçecek. Aynı şekilde bir bölü üç, bir bölü üçüncü kuvvet olarak ne yaptık? Gönderdik. Şimdi tabanları hepsi iki tabanında yazdık. Toplam neye dönüşecek? Çarpmaya, e, farklı bölmeye dönüşecek. Logaritma iki tabanında x üzeri bir bölü iki çarpı x üzeri iki çarpı bir bölü üç. Bakın burası iki bölü üç yaptı. Bölü e, ne diyoruz? X küp. Buradaki iki tabanı buraya bakın taban olarak geçecek. Burası da x üzeri, bakın çarpma durumunda toplayacağız. Eksi paydanın kuvvetini çıkartalım. Burası da iki üzeri eksi on bire eşit oldu. Şurada payda eşitleyelim. X üzeri ne oldu burası bakalım. yedi bölü altı eksi üç eşittir iki üzeri eksi on bir. Buradan da x üzeri eksi on bir bölü altı. Her tarafın şimdi eksi altı bölü on birinci dereceden kuvvetini alalım. Bakın bunlar sadeleşti. Burada x kaldı. Bunlar sadeleşti. Burada da iki üzeri altıdan ne kaldı? altmış dört.